Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart çekiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ikinci bölüm olacak bu. Buna bir de gündemimizi ilave ediyorum ve sebebini. Eşiniz ya da partneriniz, ortak yapılan işlerle ilgili gündeminiz, değişim dönüşüm konunuz, hayatın anlamı ya da hayata bakışınız, kariyer ya da saygınlık konuları, arkadaşlarınız ya da yardımcı olacak olan kişiler ve hayalleriniz, hedefleriniz. Evet, bu konulara bakacağız ve de tavsiyelerine. Biraz daha yukarı. Evet. Öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir bakalım. Evet, kılıç onlusu çıkmış. Şimdi burada belki de uzun zamandır mücadele ettiğiniz, umut ettiğiniz, iyi şeyler olacak şeklinde belki de olumlu bakış açısı geliştirdiğiniz bir konuyla ilgili olarak artık ilerleyemediğinizin farkında olduğunuz bir zaman içinde olabilirsiniz. Artık tükendim dediğiniz, son darbeyi aldım dediğiniz belki de bir konu olabilir. Yani buradan ilerleyemeyeceksiniz artık. Bunun farkına vardınız. Belirsizlik bitti artık. Yani üzücü bir durum olsa da bu. Yine de en azından belirsizliğin bittiğine seviniyor olmanız lazım. Çünkü hani buradaki ruh halinden aslında çok kısa bir süre içerisinde çıkacaksınız siz. Tabii burada en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın diyor. Çünkü burada acaba duygusal olarak siz ne kadar hırpalandınız? Bunun tespitini yapmanız gerekiyor öncelikle. Kendinize biraz zaman verin elbette. Ve ondan sonra da tabii ki bu süreci belki de hani ne yapacağınızla ilgili plan yaparak da değerlendirebilirsiniz. Siz acaba yani bu konuda devam edecek misiniz? Belki de farklı bir yol, başka bir stratejiyle belki de yeniden aynı konuya ya da belki de bu bir ilişkinin bitimiyle ilgilidir. Aynı kişiyle belki de yola devam etmek isteyecek olabilirsiniz ama hani burada bu konuyla ilgili herhangi bir şey yapmazsanız artık kimse size bir şey diyemez diyor kılıç onlusu. Ama tabii ki burada belki de sizin geçmişte yaptığınız bazı şeyler ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden burada bir özel eleştiri yapın ve payınızı kabul edin ki hani size bir faydası olsun. Daha sonra yine kendinizi bu pozisyona sokmayın mesela.
Yani bunların düşünülüp değerlendirilmesi gerekiyor. Belki de hani bundan sonra tabii ki sizi üzen bir durum söz konusu olmuş olabilir ama hani bundan sonra sizi aynı şekilde üzmeyecek yani bu konu diyor. Hani sizi aynı düzeyde hırpalamayacak artık, hani ne olursa olsun o konuyla ilgili olarak. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, almış olduğunuz bir karar belki de ya da geçmişinde belki de böyle bir karar vermek durumunda kalmış olabilirsiniz. Yani burada acele etmeyin diyor mesela bu kararı verirken. Yani duygularınızı da isteğinizle aklınızı mantığınızı dengeli pozisyonda tutmalısınız diyor. Burada bir ikilemde kalmış olabilirsiniz mesela. Yani neyi yapsam, neyi seçsem olmayacak dediğiniz bir ikilem mevzusu bu olabilir. Ama burada hemen karar vermek zorunda değilmişsiniz siz. Yani biraz diyor köşenize çekilin burada. Bir değerlendirin, olasılıkları gözden geçirin. Yani hangi seçeneği seçtiğinizde nelerle karşılaşacaksınız sonucunda. Bunları göz önüne alabiliyor musunuz? Yani göze alabiliyor musunuz? Bunları değerlendirin. Risk de alabilirsiniz burada diyor. Ama asla üzerinizde bir baskı hissetmediğinizden emin olun diyor yani burada. Hani rahatlamak için kendinizi belki de hani çabalamalısınız yani bu konuda. Rahatlayıp soğukkanlı bir şekilde, sakin bir şekilde bu kararı vermelisiniz diyor. Yani biraz kendinize süre verirseniz aslında bu seçenekler de netleşecek diyor aslında. Hani acele etmenize gerek yok diyor. Yani bu konunun geçmişinde böyle bir ikilemde kalma mevzusu da olmuş olabilir. Evet. Gelelim ilk karta. Burada eşiniz, partneriniz ya da ortak yapılan işlerle ilgili gündeminize bakalım. Evet, mahkeme kartı çıkmış. Şimdi burada belki de bakın bir farkına varış, bir bilgiye ulaşma, bundan kaynaklı da bir yani bir gerilim hali söz konusu olmuş olabilir bakın. Hani belki de siz şu ana kadar biliyordunuz ama belki de farkında değildiniz. Yani bilmekle farkına varmak farklı şeyler elbette. Hani kafanıza dank etmek gibi yani böyle bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ya da mesela burada bir girişimde bulunmuşsunuzdur ya da bir davranışta bulunmuşsunuzdur vesaire ve bunun neticesini biraz endişeli, gerilimli bir şekilde bekliyorsunuzdur. Mesela böyle bir şey de olabilir. Şimdi tabii ki burada siz her iki ihtimale de hazır gibi gözüküyorsunuz. Yani olumlu bir geri dönüş de olabilir ya da olumlu bir neticelenme de olabilir. Olumsuz da olabilir. Yani böyle bir gerilimli durum gerçekleşebilir burada.
Ama burada diyor ki mahkeme kartı karma kartlarından bir tanesidir zaten. Yani davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğiz diyor. Yani siz iyi niyetliyseniz sonucundan korkmanıza gerek yok, rahat olun diyor. Ya da onun harici mesela eş ruhların kartıdır. Yani burada tabii ki duygusal ilişkilerle ilgili olarak belki de yani böyle bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz vardır da diyebiliriz. Ya da partneriniz, eşiniz varsa birbirinize ne kadar benzer özelliklere sahip olduğunuzu fark ettiğiniz bir zamanınızda olabilir. Tabii ki ortak yapılan işlerle ilgili olarak da aynı şekilde eş ruh sadece hani romantik ilişkilerle ilgili bir durum değil elbette. Yani benzer enerjilere sahipsinizdir. Aynı ya da çok benzer düşüncelere, tavra, kurallara, zevklere sahipsinizdir mesela. Hani bunları fark edersiniz ya da böyle kişilerle karşılaşma ihtimaliniz söz konusu olabilir. Aynı zamanda tabii ki mahkeme kartı hayatınızda artık bir döngünün tamamlandığını söylüyor. Yani burada siz farkında olun ya da olmayın. Bu konularda eşinizle, partnerinizle ortak yapılan bu işlerle ilgili olarak bir süreç tamamlanmış olabilir. Mesela diyelim ki partnerinizle artık birbirinizi tanıma aşamasını bitirmiş olabilirsiniz artık. Bu süreç bitmiştir. Artık belki de daha yakınlaşacağınız, birbirinize belki de duygularınızı açacağınız bir süreç başlamış olabilir mesela. Hani o şekilde bir durum. Hani siz farkında olsanız olmasanız da böyle bir durum söz konusu olmuş olabilir. Evet, gelelim ikinci karta. Burada değişim dönüşüm konunuza bakıyoruz. Evet, güneş kartı çıktı. Şimdi bakın hayatınızın aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanda olduğunuzu söylüyor güneş kartı. Kendinizi oldukça iyi hissedebilirsiniz. Sağlıklı, neşeli, canlı hissedebilirsiniz ve çevrenizdeki insanları da neşelendirirsiniz. Yani, onun haricinde belki de öğrenme düzeyinizde bir artış olur. Yani çok kritik şeyler öğrenirsiniz mesela. Hani burada da bahsettiğim gibi belki de bir şeylerin farkına varırsınız ve bunu çevrenizdeki kişilerle paylaşırsınız. Onları da bu şekilde aydınlatabilirsiniz mesela. Öyle bir şey de olabilir. Ya da mesela burada bir kişiyle aynı düşünceye, aynı zevklere sahip olmaktan kaynaklı, bunları fark etmekten kaynaklı, hani aranızda bir samimiyet düzeyinde artış olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani bundan dolayı mutlu da olabilirsiniz. Tabii ki karar alma ile ilgili olarak da çok şanslı bir zamandasınız yine. Çünkü ortalık aydınlıktır. Tüm detayları görüyorsunuzdur. Sonucu doğru değerlendiriyorsunuzdur vesaire. Bugünlerde belki de üst üste isabetli kararlar vermiş olduğunuzu fark edersiniz. Hani bundan dolayı da mutlu olabilirsiniz. Neşeniz bundan dolayı da artabilir. Tabii ki değişim dönüşüm konunuz belki de hani bu konulardaki tavırlarınızla da ilgili olabilir. Mesela yani siz daha çok belki de öğrendiklerinizi ya da öğrenmeyle ilgili mesela çaba gösterme. Hani bugünlerde belki de çok daha fazla bu konularda çaba gösterecek olabilirsiniz ya da öğrendiklerinizi hemen çevrenizde paylaşmazsınız diyelim ki. Ama bu durumda mesela hemen belki de o coşkuyla çevrenizdeki kişilere bunu iletme gibi bir durum söz konusu olabilir ya da kararlar verme konusunda belki de çok çekimser davranıyorsunuz, kendinize güvenmiyorsunuz vesaire. Ama bugünlerde üst üste kendinize güvenle, inançla hep isabetli kararlar verdikçe kendinize olan güveniniz yine artabilir. Ondan kaynaklı da hani neşelenebilirsiniz vesaire. Bunlarla ilgili olabilir. Gelelim üçüncü karta. Burada hayatın anlamı ya da hayata bakışınız demiştik. Yani bu şekilde davranırsanız belki de daha mutlu, sizi daha mutlu edecek ya da başarıya götürecek sonuçlar alabilirsiniz ya da işleriniz daha kolaylaşabilir. Evet, bakalım. Şimdi adalet kartı. Şimdi adalet kartı tabii ki doğruluğun, dürüstlüğün, açık sözlü olmanın, adil olmanın önemli olduğunu söyleyen bir kart. Şimdi siz sonuçları sizi endişelendirse de, size biraz riskli gelse de her ne olursa olsun eğer bu pozisyonda kalırsanız, hep bu şekilde davranırsanız bunun sonucunda mutlu ve başarılı olabilirsiniz. Hani burada tabii ki sezgilerinize güven duymanız gerektiğini de söylüyor. Mesela içinizden gelen sese kulak verin, sizi doğru yönlendirecek, orada uyaracak diyor mesela. Ya da karşınızdaki kişiyi dinlemek çok önemli olabilir. Hani burada belki de hani dalıp gidenlerden olabilirsiniz mesela karşınızdaki kişi konuşurken ya da olaya konsantre olmak konusunda biraz zorlanıyor olabilirsiniz mesela ama işte o esnada da çok hassas, kritik bir mevzu ortaya çıkıyor olabilir. O yüzden burada can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini söyler adalet kartı. Çünkü burada bir şeyi gözden kaçırırsanız ya da bir cümleyi, bir kelimeyi duymazsanız istemeden de olsa bu defa doğruyu söylememiş olursunuz ya da burada açık, adil davranamamış olursunuz yani. Onun haricinde tabii ki yine karma kartlarından bir tanesidir adalet kartı da. Davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğiz ama burada işte hani doğruyu söylersek, dürüst olursak ya da işte adil olursak bunun neticesinde üzülmeyiz. Yani asıl bu şekilde davranmazsak hani bizi üzecek bazı sonuçlarla karşılaşabileceğimizi söylüyor. Bir de tabii ki bu dönemde mesela vereceğiniz bazı kararların da uzun vadeli sonuçları olabileceğini söylüyor. Yani burada bakın özellikle bugünlerde yani vereceğiniz kararlarla ilgili olarak çok hassas belki de davranmanız gerekiyor olabilir. Hafife almayın diyor yani burada. Yani önemsiz bir konu gibi gelebilir size ama daha sonra bunun sonuçlarına katlanmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden etraflıca düşünün ya da bir kişiyle bir konuşma vesaire gibi bir durum söz konusuysa da ciddi bir konuda burada yani bu konuyu küçümsemek yani daha sonra sizin başınızı ağrıtmasın diyor Adalet kartı. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da saygınlık ya da kariyer konularınız demiştik. Aynı zamanda bu şekilde davranırsanız çevrenizdeki kişilerin hani takdirini kazanabilirsiniz ya da ilgisini çekebilirsiniz diyebiliriz. Evet, Tılsım Kraliçesi. Şimdi bakın Tılsım Kraliçesi şimdi belki bugünlerde bu konularla ilgili belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir, odak noktanız olabilir bu kadın. Nasıl bir insandır? Üretken, pratik, sempatik, onun haricinde uyumlu, uysal, sabırlı, çalışkan ve keyfine de düşkün, yani eğlenmeyi de önemseyen bir kadındır. Onun haricinde bakın yine bu konularla ilgili siz acele etmeden gözlem yapma ya da sabır gösterme şeklinde bir tavır içerisinde olursanız yani çevrenizden de olumlu sonuçlar alabileceğinizi söyleyebiliriz burada. Mesela belki de hani olmasını istediğiniz şeylerle ilgili olarak ya da belki de zaten olacağını bildiğiniz bir şey vardır. Mesela bir girişimde bulunmuşsunuzdur, o sonuçlanacaktır mesela, böyle bir durumda söz konusu ama bugün olmadığını biliyorsunuzdur. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. Hani bu süreci hızlandırmaya çalışmayın ya da aceleye getirmeyin bunu. Hani sabırla bir köşede bunu beklemek durumunda olabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki burada sizin belki de burada da bahsettiğim gibi bakın belki bazı endişeleriniz, korkularınız vardır güvende olmayla ilgili. Yani bu güvende olma konusu parasal konularla da ilgili olabilir. Ama onun haricindeki başka kendinizi güvende hissetmediğiniz başka bir konu da olabilir. Mesela ilişkilerle ilgili de olabilir. Acaba bu ilişki kötüye doğru mu gidiyor ya da benim yaptığım bazı davranışların işte partnerinizde ya da sizin yaptığınız bazı davranışların hani partnerinizin gözünde ne şekilde yankılandığını diyelim bilemiyorsunuz, kestiremiyorsunuz mesela. Burada korkmadan kendinizi ifade edin diyor. Siz güvendesiniz. Bu dönemde bu konuda oldukça şanslısınız. Korkulacak hiçbir şey yok. O yüzden bunu sadece belki de kendi kendinize düşünerek de bu sonuca varabilirsiniz ama korkmadan kendinizi ifade edin. İlgili kişi kimse ve bunun neticesinde de güvende olduğunuz kolaylıkla görün diyor. Evet. Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz. Şimdi bir sonuca varmak üzeresiniz gibi gözüküyor bu konularda. Belki de istediğiniz bazı gelişmeler olmuyor ya da istemediğiniz şeyler oluyor genel olarak. O yüzden siz bir hüküm verme, bir karara varma <coughs> gibi bir durum içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. Biraz moraliniz bozuk olabilir mesela bu konularda. Ama tılsım ikilisi diyor karar vermek için acele etmeyin. Yani burada bir akış gerçekleşiyor aslında, olması gerekenler oluyor. O yüzden belki de bu süreci daha hasarsız bir şekilde atlatabilmek için kendinizi meşguliyetlerinize verebilirsiniz ya da belki de hani bir kişiyle ilgiliyse ya da daha fazla kişi de olabilir. Onların da meşgul olduğu bazı konular vardır mesela. O yüzden hani bu süreç içerisinde siz dikkatinizi sorumluluklarınıza, işlerinize verin, biraz kafanızı dağıtın. Bir süre sonra yani eninde sonunda bu tılsımlar yere düşecekler. O zaman sizin düşünceleriniz değişebilir, duygularınız değişebilir, olay, durum değişebilir. O yüzden hani burada acele etmeyin, kararı bir süre erteleyin diyor. Bir sonuca varmak durumunda değilsiniz burada. Yani yine burada da olduğu gibi biraz sabır göstermeniz gerekiyor sadece. Bir de tabii ki burada eğer ki bu konularda yine hani sizin vaktinizi çok fazla alan ya da enerjinizi çok fazla alan bir durum varsa ve bunu değiştirmek istiyorsanız, yani şikayetçi değilseniz bu böyle gidecek zaten, bunun farkında olun diyor. Ama bu durumdan şikayetçiyseniz eğer hani bunun ya da bu konunun ya da kişinin mesela siz zamanınızı çok fazla almamasına ya da enerjinizi sizi yormasını engellemek istiyorsanız ya da daha az olsun istiyorsanız mesela, hani bu konuda aslında tek yetkili sizsiniz. Yani ifade ederseniz sizi anlayacak ya da düşünürseniz eğer bir çözüm yolu bulacaksınız. Hani daha az zamanınızı almasıyla ilgili olarak ya da daha az yormasıyla ilgili olarak burada sadece biraz düşünmeniz yeterli olacak diyor.
Evet, gelelim son olarak hayalleriniz, hedefleriniz, yapmak istediğiniz şeylerle ilgili karta Kılıç Prensi çıkmış. Şimdi belki de bakın burada bir saraylı kart çıktığı için belki de bir kişiye ulaşmak istiyorsunuz, bir araya gelmek istiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir. 20 yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını daha çok ön planda tutan, özgürlüğüne düşkün, zihinsel aktivitesi oldukça yoğun bir kişidir. Onun haricinde tabii ki siz belki de bu şekilde davranmak istiyor da olabilirsiniz. Yani duygularınız ya da isteklerinizden ziyade aklınız mantığınızı daha çok ön planda tutmak, soğukkanlı olmak, sakin kalmak, yani bazı fikir ayrılıkları söz konusu olduğunda kendinizi sakince ifade etmek vesaire. Yani bunları istiyor olabilirsiniz ve hani belki de karşınıza böyle bir durum da çıkabilir. Yani hiç beklemediğiniz bir konuyla ilgili olarak belki de bir açıklama yapmanız gerekebilir. Bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir. Yani burada aynen bu şekilde davranırsanız eğer sakin kalabilirseniz ve kendinizi belki de birkaç kez ifade etmeniz gerekebilir. Ve orada zihinsel aktiviteniz yoğunlaşabilir. Çünkü orada belki de bazı şeyleri hatırlamaya çalışacaksınız mesela. Ya da kendinizi nasıl ifade edeceğinizle ilgili bir kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz. Bunu bilemeyebilirsiniz. Yani bir acemi hissetme gibi bir durum söz konusu olabilir burada. Ama burada diyor ki mesela siz tamam burada pozisyonunuz çok sağlam değil, evet, ama bunu sağlamlaştırabilmek için mümkün olduğunca sorular sormaya çalışın diyor. Öğrenmeye çalışın. Yani burada sizden ne isteniyor ya da sizin neyi ifade etmeniz gerekiyor ya da ne yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili olarak mümkün olduğunca çok soru sorun ve kendinizi de sakin bir şekilde ifade edin diyor Kılıç Prensi. Yani burada belki de bir köprü görevi görüyor da olabilirsiniz bu konuyla ilgili olarak bakın. Yani bir aracılık yapıyorsunuzdur mesela. Hani bundan kaynaklı da her iki tarafla da belki de iletişim kuran bir kişisinizdir. Belki de bir tartışma durumu söz konusu olmuştur, bir barıştırma durumu olacaktır vesaire falan filan ama burada önemli olan dediğim gibi sakin kalmayı becerebilmek. Yani Kılıç Prensi ile ilgili olarak da bunları söyleyelim. Şimdi tabii buradan şunu da söyleyeyim. Burada anonim kalmak, yani çok da fazla kendinizi belli etmeden hareket etmek, bunun sonuçları daha iyi olur diyor. Yani burada çok fazla belki de Göz önünde bulunmak iyi olmayabilir burada. Çünkü hani pozisyonunuz çok sağlam olmadığı için hani burada mümkün olduğunca hani kendinizi sağlam hissettiğiniz anda elbette bunu yapabilirsiniz ama hani mümkün olduğunca hani geri planda kalıp hani çok da fazla kendinizi ön plana atmayın diyor yani Kılıç Prensi. Evet, gelelim son olarak açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz bunu ya da ikinci gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Kupa ası çıkmış. Şimdi tabii ki duygularınızın coştuğunu, dolduğunu, taştığını fark edeceğiniz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Belki de partnerinizi ne kadar sevdiğinizi, önemsediğinizi fark ettiğiniz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Ya da tabii ki onun haricinde tutkuyla yaptığınız bir iş vardır. Mesela coşkuyla yaptığınız bir iş vardır. Kendinizi kaptırıyorsunuzdur. Zamanın nasıl geçtiğini fark edemiyorsunuzdur mesela. Böyle bir gündeminizde olabilir. Ya da onun haricinde tabii ki koşulsuz sevginin kartıdır. Aile üyelerinden birine ya da aile üyelerinize olan sevginizi fark ettiğiniz, kendinizi bundan kaynaklı da böyle coşkulu, neşeli, yaşam enerjisiyle dolmuş şeklinde hissedebilirsiniz. Tavsiye konusuna gelecek olursak burada karşınızdaki kişi her kim olursa olsun sizin sabrınızı bazı noktalarda zorluyor olabilirler. Ama bunlara anlayışlı bir ebeveyn gözüyle bakmanız gerektiğini söylüyor. Sabır göstermelisiniz, anlayışlı olmalısınız, merhametli olmalısınız vesaire. Çünkü bunlara ihtiyaçları var. Hani belki de bir süre sonra aynı desteği de siz görebilirsiniz ama hani sonuçta burada onlara gereken bu hassasiyeti göstermeniz gerekiyor diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazılarının şans kartları ego yapmadığında açılır. Kendini düşünmeden hareket ettiğinde büyük ya da küçük bir fırsatla karşılaşıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.